Bugün size piyasada tuzsuz peynir arayanlar için ee, basit bir peynir tarifi vereceğim. Bu peyniri diyet yapanlara, pehriz yapanlara, e, yaşlılara, küçük çocuklara yedirebilirsiniz. Bunun için yaklaşık üç litre çiğ sütümüz var. E, kutu sütten peynir yapamayız. Bu yüzden kutu süt kullanmıyoruz. E, yaklaşık yarım litre kadar ayranımız var. E, kaynamakta olan sütümüzün içerisine yarım litre ayranı ekleyeceğiz. Yavaş yavaş kaynamakta olan sütün içerisine ayranı ekliyorum. Evet. Hemen pıhtı oluşmaya başladı. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Bakın hemen su ayrıldı pıhtıdan. Sütüm kaynamakta. Biraz karıştırıyorum. Evet. Şimdi hemen bir kesenin içerisine döküp suyunu süzdüreceğim. Evet, bunun için bir kesem var. Bunu söylemeyi unuttum. Yavaş yavaş döküyoruz. Peynir yaparken kaynamakta olan sütün içerisine dökmeyi unutmayalım. Sütümüz muhakkak kaynıyor vaziyette olmalı. Evet. Keseyi sıkıştırıyorum. Üzerine bir ağırlık koyuyorum. Evet. Yarım saat kırk beş dakika suyunu süzdükten sonra peynirimizi kullanabiliriz. Dilimliyoruz. Afiyet olsun.